Çabukel ben.
Çok memnun oldum.
İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanıyım.
Ben de Buse.
Hayırlı olsun yeriniz. Biz buraya devamlı gelip gidiyoruz ama tabii erkeklere hitap etmek için giremedim ben buraya.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hı hı. <laughs> Evet.
Yoksa girerdim yani. Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz?
Çok şükür çalışıyoruz. İyi gidiyor diyelim. İyi olalım.
İyi.
Sizde nasıl gidiyor?
Biz valla işte ziyaret ediyoruz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in özellikle kadın esnaflara çok selamı var.
Hı hı. Hı hı.
Onu getiriyoruz. Siyaset yapmıyoruz, propaganda yapmıyoruz. Tamamen amacımız sizlerin derdini dinlemek. Çünkü mevcuttakiler pek dert dinlemeye gelmiyorlar.
Evet.
Biz onun için bir gelelim dedik. Nasıl gidiyor?
Gitmiyor. Gitmeye çalışıyoruz.
Hakikaten yeni açtın sen burayı. Nasıl satış falan yapabiliyor musun?
Ya şimdi şöyle işlerim tamam hiçbir problem yok evet ama bugün sattığımı ben yarın tekrardan yerine koymak için bir ürün almıyorum, alamıyorum. Önce bu baştakilerin bir değişmesi lazım. Bakalım ya ne yapalım?
Kim gelsin?
Vallahi kim gelirse gelsin baştaki gitsin de yani.
Bir kadın gelsin ya, değil mi?
Ya ister bir kadın olur, ister bir başka biri olur yani ama gitsin yani.
<laughs> İnşallah hep beraber.
Yani biz öyle düşünüyoruz.
Hep beraber.
Bakalım.
Hep beraber düzelteceğiz. Çevrenize, arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, herkese çalışmak zorundasınız.
Umarım ya.
Yani sadece ben bu gitsin diye şuraya oy vereceğim demek gerçekten yetmeyecek.
Evet. Hı hı. Çok doğru evet.
Gerçekten yetmeyecek.
Çok doğru.
Gerçekten hak ettiğimiz yönetimi yaşatacak birisi gelsin inşallah.
Görüşürüz.
İnşallah. Hayırlısı neyse o olsun.
Bu kez başaracağız hep beraber.
Umarım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
<laughs> Allah'a emanet.